Ehli beytine salatu selam, tahiyyatü ikram olsun. Böyle acılar yaşatma. Milletimiz, devletimiz için çalışanları her daim
Onlarla birlikte geçmişten bugüne vatan için, millet için, mukaddesat için en değerli varlıkları olan canlarını feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Vefat etmiş olan gazilerimize aynı şekilde rahmet diliyoruz. Şu an hayatta olan gazilerimize Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin diyoruz. Şehitlerimizden bize emanet olan bu güzel vatana en güzel şekilde hep birlikte inşallah sahip çıkacağız. Bir daha o acı hadiseler tekerrür etmesin diye ülkemize, demokrasimize hep birlikte sahip çıkacağız. Orada daha geniş bir şekilde bu konuları tekrar konuşacağız. Yeni nesillere bu tarih şuurunu inşallah hep birlikte aktaracağız.